Aferin aşkım ya. Ulan o kadar küçük sanki. Yolcu buraya gelirse aldım. Kaçmıştı. Var. Yardım edeceğim şimdi. Demiştim mi? Hayır. Tamam okurum aşkım. Demek çiçeği kimsin ki? Sen bana tam yapamazsın ki. Sen şşş, bak alamayacağım seni. Parça böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Ne yapıyorsun burada şu kuş? Lazım. Ya gerçekten açık. Gel işte. Oğlum ben tam aşkım ya. Çok güzel böyle. Birbirisinden çiçek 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 çiçek. Aferin aşkım. Anneciğime de oğlum de kurban olaydım annem. Çiçek geldin mi siz annem? Annem. Aferin bir tane küçük. <laughs>